Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ablam, yani ben şu ben bugün e, ablam oynuyor ama şaka yaptım.
Tamam.
E,
Ben oynuyorum.
efendim babiş. E,
Bugün nasıl oynadığıma bakıyoruz arkadaşlar.
ablam bana üst yapacak şimdi.
Para biriktirip işte yapacağız. Işın, yani pete bastık.
Aa, pet gelmiş.
Ee, yanlışlıkla elim bastığım.
Video gösterdim. Aa, şu deliye bak abla.
Neyse boşver. Şimdi gidip buradan para kazanıyoruz. P K X D bilmeyenleri de öğreteyim şimdi. Buradan girdikten sonra burayı bilmeyenler diyorum yani. Buradan girdikten sonra şu kenarda bir oyun var. Şuradaki oyun işaretine tıklıyorsunuz. Ya da şuradaki mor olana, ama mor olan anlanılmayan bir şey.
Anne abla hayvan seçecek. Hay, hayvanı basıyorum, basıyorum, basıyorum oyunu kaybediyorum.
Evet, üç kişi. Tamam, hemen gireyim.
Bir sıfır. Bak şu en son bir yere.
Ben biliyorum. Burası.
P K X D.
Pek.
P K X D gücüne be.
Pek. Bence o kapanma kapanmaz değil.
Arkadaşlar P K X D'de ilk başta kendisini yapıyor.
Kız ne çabuk geçti. Ne çabuk geçti.
Hayır, o şu an arkanda. Bu zaten kırık oluyor.
Hep mi?
Evet, ben hep geldiğimde kırık oluyor.
Önümde mi acaba kız? Galiba burası. Evet. Bilmişim. Hadi bakalım. Of ya. Petim gel. Hmm, burası. Ha, burası.
Bence ikinci.
Bakalım. Şu an elli saniye gelmeden bitireyim çünkü bir yıldız alırız. Belki de saniye biter, bilmiyorum. Buradan böyle başlayayım. Yine mi burası yoksa? Evet. Ve
Abla kır, kırmadan kendiliğinden kırıldı.
iki yıldız aldık, güzel.
Birinciyim.
Evet arkadaşlar. Gittik şu anda. Vay yüzü. Oo, bir de buradan mı geçmek gerekiyor? Nasıl bir oyunsun sen ya?
Geçti mi o? Ha?
Hı?
Geçti mi o sana?
Birisinin peti burada kalmış.
Tamam kadar. Tostikim. Çok ozonlu kokuyor. Bleh. Kız arkanda mı?
Evet.
Ben şu an şu an birinci.
Bitti. Dördüncüyüm.
Ben birinciyim. Tamam ki kız arkanda mı dedim. De evet dedim.
Sanırsam arkamda. Yedi saat edemiyorum.
Hı. Abla ne yapıyorsun? Abla!
Evet.
Paraya neye bakmıyor?
Hep onu atlıyorum ya.
Sır. Demek ki sır, sihirliymiş. Uğurluymuş yani.
Of.
Uğurlu sihir mi o?
Uğurlu sayın bir.
Hayır. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Uğurlu basamağı. Uğurlu basamağı basamağı mı?
Oo, çift basamağı olursa.
Çift basamağı. Çift basamağı ne ya? <laughs> Gülmekten öleceğim.
Kesin buna bak.
Çift basamak derken.
Hadi zıpla.
Üste çık, alta geç ve atla.
Ve yanlış. Ve yanlış doğru.
İkinci. Bak ne dedim, ikinci demedim mi?
Of yine bak buradan düştüm.
Hmm. Şu an arkanda mı onlar?
Hayır kimse yok arkamda.
Yani tek başınasın.
Birinciyim ben şu an. Ulan ne olur artık buradayım. Ne? İki miydi ya? E kaç?
E, en sonuncusunu niye denemiyorsun?
Ne mi? Aa çok kötü gittim ya.
Sandalye verdi bize bedavadan. Bulamadı, evimize gidip sandalyeye koyalım.
Bir yıldız ne demektir ya?
Hadi.
Sandalyeyi birazdan koyarız. Evet bin iki yüz oldu. Bence hemen girelim artık işte. Ya. Hadi bakalım. Şunları ben yapacağım. Bugün.
Ben bu videoda o, o kadar yakışıklı yapacağım ki kendimi.
Saç mı? Bir bakayım kostümler deneyeceğim. Şunları soracağım. Ama ucuz bir kostüm. Saç ne kadar? beş yüz T L. Evet, sekiz yüz T L bu ikisi. Güzel değil bu.
Dur biraz daha para biriktirelim en iyisi. Çünkü çok pahalılar. Oo, kıyasar.
Abla iki, iki, iki yüz, iki yüz daha dört yüz. Değil mi?
Evet.
Çünkü iki, da, iki, iki daha dört olduğu için dört, e, iki, iki orada da var. iki, iki koyuyorsun oraya. sıfır, sıfır da ekliyorsun.
O zaman yapalım hadi avatarımızı.
Hemen iş, e, sekiz yüz oluyor. Yani onları yapınca sekiz yüz, sekiz yüz oluyor. Yani sekiz yüz demek istedim.
Nasıl?
<laughs>
Bekle.
Dedeci, dedeci mi? Dedeci. Ben istemiyorum dede. Oo, muhteşem oldum. Olmuyor. Şu an kaç lira tuttu?
Bilmiyorum. bin yüz mü? Son bayağı az param. Alt kalsın mı acaba?
Hı, kötü ya.
Üsttense bence bu çok güzel alt.
Hı hı. Ayakkabı.
Şapkaya gerek yok.
Komon şapkası.
Şu eldivenleri çıkartalım. Ayakkabı olmaz öyle. Evet. Hı.
Abla Allah aşkına o ne ya?
Bu, bu yüzü niye yaptın? Maskeye gerek var mı?
Var ya.
Üç elmaslık şunu alalım mı?
Allah.
Aynen, bir de bunu alalım. Yüzü değiştirelim. Erkek yüzü yapayım. Nasıl?
Hı, güzel. Muhteşem oldum.
Evet, ten rengi birazcık açık. Şöyle. Ha, tamam, bu güzel ten rengi. Başka ne yapalım? Yani şapka alabilir ama
Komon şapkası taksana.
kaç lira?
Komon.
yüz hala bin yüz. Şunu alabilir. Ay bu çok saçma. Aa, yirmi lira daha verdi ayrıca.
Hı, komon şapkası güzel.
Böyle daha güzel ama.
Evet. Hı, hı,
Aslında kulaklıklar parayla olsaydı şu güzeldi değil mi? Bak be.
hı.
Aslında güzelmiş de elmas yok. Aa dört yüz. Alalım mı?
Alalım. Ama arkadaşın sırrın çanta var.
Yok ya. Şu çantayı çıkartalım. Sende bu çanta vardı. Hatırladın mı?
Evet. Ama ben çıkamam.
Alabiliyoruz bu çantayı.
Allah ama.
Bak.
Ama onu.
Tamam. yüz elli ne seç?
Git şimdi şey alsana. Az önceki.
Bunu mu istiyorsun?
Kulaklığı al.
O paraya yetmiyor ona ablacığım.
Ama bırakalım işte. Ben kol, sırtın çanta falan istemiyorum.
Bak yetmiyor para. Bizim bu kadarımız var. Bu kadar ediyor.
Tamam. Bırak o zaman. Sen şuraya.
Çok mu beğendin kulaklığı?
Hı hı.
Bekle. Alıyorum bak satın.
Hı.
Eski halinden daha güzelsin ha.
Evet, bir alabilir miyim? Oh my gosh.
Şimdi gidelim pizzacıda çalışalım.
Evet.
O kulaklığı alacağız.
Evet. Artık pizzacıyım.
iki yüz elli lira alsak yeter diye düşünüyorum.
Elmacı olak mı?
Aynen yeter. iki yüz elli lira alırsak yetiyor.
Bir tane. iki iki daha dört yüz değil mi?
dört yüz
Hayır. dört iki yüz iki yüz iki yüz lira kadar.
elli elli beş beş daha on sıfır sıfır daha yüz. Ay sıfır sıfır daha sıfır. Onu da ekle yüz işte. Ben nereye giriyorum acaba ya? Nereye girdim?
Ama arka taraf. Arka tarafta olan şey görmedi.
Sen balon alalım.
Tamam. Uçursana. <laughs> Bana baksana.
Pizzacı, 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 pizzacı. Pit, pit, pizza.
Pizza. Pizza. Biz biz bu önemli pizzaya aşıkız. Değil mi?
Evet. Ebru'yla
Ebru ile pardon.
Yavuz bir şey diyeceğim.
De.
Bak köpek çok tatlı. E biz pizzacı olamadık. Ben de nereye gittiğimi bilmiyorum.
Ya ben sana niye hep göbek ismini söylüyorum?
Hı?
Göbek ismini söyleyelim mi?
Tamam. Göbek adı demektir o.
Buğlem.
Efendim.
Çok güzelsin.
Tamam. Benim göbek, göbek adım Bolen mi?
Geleceksin değil bu.
Hadi koş koş. Süre azaldı.
Ya hadi ya. Üç tane pizza, iki tane son.
Oku takip et.
Şuradan.
Selamünaleyküm abicim.
Al. Al. Al.
Abi süre azaldı. Bitti bitti.
O, o ne kadar. Biz bir dört yüz T L alırız buradan diye düşünüyorum.
Süre bitti.
Şuradaki adam.
Yüz kalınca bitiyor. Şaka yaptım.
Üç yıldızı tamamladım Çınar. Niye yüz yirmi verdi acaba?
E biz hemen yaptık. Bu videoyu hızlandıralım mı?
Hızlandıracağız tabii.
E hayır ya, hızlandırmayalım.
Aynen.
Ama üst, üst değiştirme yerini hızlandıralım. Değil mi? Kulaklığım hayırlı uğurlu olsun.
Başladık.
Hızlı hızlı koş. Koş koş koş. Üç sipariş varmış. Çünkü üstte pizzalar yazıyor. Pizza. Roblox'ta pizza alıyoruz, diyor ki. Pizza değil mi?
Evet.
Pizza, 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 pizza. Grimace. Şu an dışarıdan pizza yemek istiyorum. Sen hayvancıdan mı diyorsun? Kaç? yüz yirmi yine mi Allah? Aha beş yüz lira oldu.
İki, aynen daha geçti bile. iki yüz kırk lira buradan aldık iki elde. Evet, kıyafetlere giriyoruz. Kulaklık.
Satın al.
Satın aldık. altmış altı lira kaldı. Bunda bir şey alacağım ben. Burada bir şey beğenmiştim. Hı? Alalım şunu da, değil mi?
Ama üstüm gitti.
Hayır hayır. Onu aldım, merak etme. Bir de bunu alalım dedim. Bu da yedek kalsın.
Ben muhteşem oldum. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Ona gelelim. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte P X X'leri üst değiştirdik. E, eğer videomuzu beğendiyseniz bir like'ınızı alırız sizden de.
Evet.
Bu videoya yüz like gelirse e, en güzel evlerden bir tanesini alacağız. Değil mi?
Yapmaya çalışacağız yani.
Yani yapacağız. Ben yaparım, sıkıntı yok. Yani bugün öyle yapacağız. Şöyle oturalım.
Bugün mü?
Ay, böyle yapacağız. Sizleri çok seviyoruz. Hepinizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bay bay.